Değerli dostlarım merhabalar. Bildiğiniz gibi kullanıp faydası gördüğümüz, kalitesine inandığımız ürünleri sizlerle bu videolarla paylaşmaya devam ediyorum. Bilgileri aktarmaya devam ediyorum. Bugün size aktaracağım ürün pandemiyle ihtiyaç haline gelen, günlük ihtiyaç haline gelen bir maske arkadaşlar. Ne maske? Bu maskeyi mutlaka ne yapıyoruz? Kullanmak gerekiyor, yüz maskesi. Değerli arkadaşlar, piyasada o kadar çok üremeye başladı ki, üretilmeye başlandı ki özellikle merdiven altında fazlaca üretim var. Ve bunları da bir şekilde biz de almak zorunda kalıyoruz. İlk başta kalitesine bakamıyoruz. Bunu da ben bir yerden almıştım arkadaşlar, bir firmadan. Tanesi 1 TL arkadaşlar. Fakat öyle bir şey ki maske ile lastik silikonla birleştirilmiş. Ve en çok sıkıntıyı nerede yaşıyoruz şu anda? Bakın arkadaşlar, hafif çektiğinizde, yani kulağınıza daha takarken arkadaşlar lastiği kopuyor. Peki size tanıtacağım ürün nasıl bir ürün? Arkadaşlar Ankara Kazan'da bir fabrikada üretiliyor. ISO belgesi, işte arkadaşlar FDA, C belgesi, OHSAS belgesi ve ÜTS kayıtlarına sahip Sağlık Bakanlığı onaylı bir ürün. Kutusuyla beraber geliyor arkadaşlar. Kutunun içerisinde 50 tane var. Ve bakar mısınız lastiğine arkadaşlar? Çekiyorsunuz, çekiyorsunuz, kopmuyor. Nedeni ne? Çünkü lastikle gövde ultrasonik kaynakla birleştirilmiş. Ultrasonik kaynakla ve el değmeden üretilmiş arkadaşlar. Peki bu ürünü fiyatı nedir? Arkadaşlar 4 kutu sipariş verdiğinizde ürünün birim maliyeti size 59.90 kuruşa, yani 60 kuruş civarına geliyor. Peki nereden alacağız? Bu videoyu size paylaşan arkadaşlara dönüş yaptığınızda onlar size e-ticaret alabileceğiniz e-ticaret sitelerinin linklerini atacaklar. Oradan alabilirsiniz. 4 paket 119 nokta küsür lira arkadaşlar. Tek paket, ikili paket, üçlü paket de alabilirsiniz. Ona göre fiyatları 60 kuruş, 65 kuruş, 70 kuruş civarında değişiyor arkadaşlar. Çünkü kargoda içerisinde, kargoda ücretsiz. Bu videoyu seyrettikten sonra arkadaşlar aşağıda yayınladığım linke tıklayarak da ürünü satın alabilirsiniz. Ayrıca video kanalıma, YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim.